Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Five Nights at Freddy's oynayacağız bilgisayarda tabi. Hiç oynamıyorum bilgisayardan. Bu bilgisayarda ilk defa oynayacağım. Zaten biraz oynamışım. Night 2'de kalmışım. İsterseniz çok konuşmadan başlayalım. Ha, videoya başlamadan önce bir kanala abone olmayı, bir de videoya like atmayı unutmayın. Sizin için burada video çekiyoruz yani. Ya çekiyorum. Videoya gittiğimde Eymen'le çekeceğim. Zaten Berke ve Eymen. O Eymen'le video çekeceğim. Sesi content değil. Şu kamerayı gelirse şunu açıklayayım. İçi kapatacağım. Ah. Biliyorsun sen. Şunu ayarlayacağım arkadaşlar. Baksanıza. Alamazsam video mahvoluyor. Aa, ayarlayamadım. Önce çok güzelim. Biliyorsun sen de. Önce biliyorsun sen. Lan yeter. O bunu biraz daha gelir. Oyunu ama siz tam göremiyorsunuz. Düşmesin değil mi? Ha, düşmüyor zaten. O zaman ben bir yere gelmek, siz göreceksiniz. Ben görmeniz için yapıyorum. Tamam, böyle görür. Arkadaşlar böyle yapabildim ya. Öne koyup da tam ekran gelemiyor. Tam ekran. Yani şu her şeyi görmesi lazım. Şurayı koysam oradan da böyle mecbur böyle koymam gerekiyor. Hazırlar isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar abone olun ya kanala. Bak Chica gitmiş. Bak. Arkadaşlar baksanıza. Dün attığım Mystery Beach videosu var. Onu izleyin mutlaka. Güzel bir video oldu. Ama ekran yeri çok kötü. Aa bak tam oldu şu an arkadaşlar.
Oha! Oğlum korktum jumpscare dedim diye. Nerede lan? Oğlum nerede? Aa, Foxy! Foxy yerinden çıkmış. Vallahi Foxy yerinden çıkmış. Ana! Ana! Nasıl geldi lan? Arkadaşlar ben böyle bir oyun görmedim. Abi Freddy'ye bak. Kanala abone olun ve like atın. Sizin için burada oyun oynuyorum. Night 2'de kal. Ya da bundan çıkayım, başka bir oyun oynayayım. O da benim bilgisayarımda Five Nights at Freddy'nin serisi var bildiğiniz. Bu var. Şimdi FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4, FNAF 5, FNAF 6, FNAF 7, FNAF R, FNAF Security Breach. Hepsi var. Security Breach farklı. Onu GeForce Live'dan oynuyorum. Başlayayım mı gene? Alıştık zaten. Değil mi arkadaşlar? Alıştık. Bu ilk çıktığında bayağı tutulmuştu zaten. Güzel bir oyundu. Ama böyle 2 2 çıktı, unutuldu. 2 de harikaydı. Puppet'ı daha iyiydi bak. FNAF 2'de Puppet'ı böyle ekrana atlıyordu. Puppet'ı jumpscare bence daha iyiydi bence. Lan bir dur. Az bir dakika bakacağım şimdi. Tam görüyorsunuz inşallah. Ya bak bana gitti ya. Lan bu aralara geldi. Lan bu ne? Ne diyor? Diyor ki senin ben diyor vallahi. Ne oluyor lan? Aa, Şarap Freddy arkadaşlar, gördünüz. Ekran bir gidip geldi. Jade. Lan çıkan bir şey gelmesin ha.
Foxy. Foxy hala çıkmadı. Bunlar yanlama Chica da gitmiş. Oo. Chica da gitmiş. Bismillah. Abi Chica nerede? Chica nerede? Chica nerede? Chica da gitmiş. Chica'yı göremiyorum. Allah. Ay, Chica. Chica. Chica'ya bak. Arkadaşlar Chica'ya bakın. Ne olmuş lan ona? Lan dur bunu ne? Bunu. Chica'ya bak lan, Chica'nın ağzı burnu gitmiş. Freddy. Foxy de yok arkadaşlar. Ben en çok kime üzüldüm? Foxy keşke bize o da olsun. Arkadaşlar bakın. Dur dur dur. Dur. Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı olmasın. Daha fazla oyun gelecek. Oyun gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar dayım ben. YouTube. Arkadaşlar kardeşim burada da yok abim. Ben video çekiyorum şimdi. Ya yok. Arkadaşlar dursun mu kardeşim yanımda? Dursun mu arkadaşlar yanımda? Tam dursun hadi geç. Kapıyı kapat. Herkes söyledi mi abi video çekiyor diye. Girmesinler lap diyor odaya. Git bir söyle istersen.
Yok.
Oh! Bu ne? Bu ne oradaydı gördün? Bu ne oradaydı arkadaşlar?
Tamam.
Çıkar böyle salak gibi burada.
<laughs>
Oh! Foxy!
Evet Foxy.
En çok ben sevdiğim karakter ne?
Ben kameraya yaklaştım.
Ama hala gitmemiş burada.
Ne?
Yok.
Ne gitmemiş?
Foxy. Ay Bonnie. Foxy.
Chica.
Abi Foxy'ye bak. Foxy'yi ben çok seviyorum.
Ya ölüyor, niye seviyorsun o zaman?
Ya dış görünüşü, tasarımı güzel diye onu seviyorum.
Ya.
Bismillah.
Çay. Bak.
Bırak. Git söylesene abim video çekiyor Hilal'ama desene. Lap diye girmesin. Odaya girmeyin de. Herkese söyle. O! Daha da yeni çıkmadı. Bak. Yan paço. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hadi diyor. Arkadaşlar ooo. Foxy yerden çıkmadı ya. Foxy hadi çık, yakala beni. Aa, sen gibi geldin buraya. Şerefsiz. Foxy dövücü bu. Şerefsiz. Oğlum. Oğlum ne hali? Ya ana niye yerinden çıkmamış? Lan çık. Lan 5 5. La. Ah tamam gitmiş. Lan 3'te bitireceğim. Manyak. 2. 1 0. 5.
Robotlar devre dışı, bizi yakalayacaklar. Evet arkadaşlar, şu an yakalayacaklar bizi. Bunu siz de izlemenizi tavsiye ediyorum. Ne oldu? Şimdi ne oldu şimdi? Ses geliyor. Hayır Freddy. Hayır. Anı. Şu an bir jumpscare atacak. Korkmayın. Ama korkmadım. Altıma yapmadım mesela. Abi o kadar gittim ama niye ben başaramıyorum bunu ya? Oğlum hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda oyun alakalı gelsin. Ne yazarsınız onu çekeceğim. Görüşürüz. Kanala abone ve videoya bir like. Hadi görüşürüz.